Özlem Hanım sizi tanımadığını söyledi.
Özlem Hanım mı? Sanem olmasın. Sanem Hanım oturmuyor mu burada?
Onlar taşındı burada.
Nasıl ya? Ne zaman?
Geçen hafta.
Peki sağ ol.
Kandemir abi ne oldu?
Sanem. Kızımı benden kaçırmak için evi taşımış.
Abi oha artık ayıp ama ya.
Hep o Ahmet Yılmaz'ın altından çıkıyor bunlar. Sanem o kadar güçlü biri değil. Ama ne yapıp edip bulacağım o herifi? Ne yapıp edip bulacağım?
Bulacağız abi, beraber bulacağız zaten.
E ne oldu şimdi? Kapıdan geri döndü. Nereye gidiyor bunlar?
Ne bileyim ya, ne yapıyorsunuz siz? Ne işler çeviriyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Soğumuş ha. İyi akşamlar.
Kimsiniz?
Kimiz? Şöyle söyleyeyim.
Buyurun memur bey.
Şimdi az evvel buraya bir adam geldi ya. Kim o?
Kandemir mi neydi adı?
Neden geri döndüler?
Ev sahibi onu tanımadığını söyledi.
Peki sen Doğan Yıldız diye birini tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Peki burada kim oturuyor?
Özlem Ersoy.
Doğan Yıldız diye birini tanımadığına eminsin, değil mi?
Neyse tamam. Ee, eğer bir şey öğrenirsen, bir şey duyarsan bize haber ver.
Tamam.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sen niye elin adamın hemen kartını uzatıyorsun öyle?
Allah Allah, araştırma yapıyoruz.
O kadar çok bekledim ki ben seni burada.
Biliyorum.
O gün niye gelmedin Ferdi? Hala anlatmadın.
Ya gelmedim değil. Gelemedim. Kandemir abi bizim aramızda olanları anlamış. Derya'yla görüşmeyeceksin dedi. Görüşürsen gönderirim onu dedi.
Ya niye daha önce söylemedin bunu?
Ya ne deseydim? Ha? Karlos'un Yaren'in dediği gibi sen bana haramsın mı deseydim, ne deseydim?
Peki Kandemir abi neden onlara izin veriyor?
Ya onların derdi daha büyük. Hatta çok büyük. Bir gün anlatırlar zaten sana.
Ay şiirden bahsetmiştin, yarım kalmıştı.
Hmm, iyi hatırlattın. Ya ben işte öyle çocukluğumdan beri sağa sola bir şeyler yazıyorum. Bakma Derya, bizim küçükken derdimiz çok büyüktü. Yani ya da biz küçüktük, dertler büyük geliyor. Onu bilmiyorum da derdimizi anlatacağımız bir tane insan yoktu. Onu çok iyi hatırlıyorum. Belki de o yüzden yani işte duvarlara falan bir şeyler yazıyordum. Yani biri sesimizi duysun diye mi artık? Gerçi kim duyacaksa ya da duysa ne olacaksa işte ne bileyim. Çocuk haklı ya.
Bir kere duvarda bir yazı okumuştu.
Hmm, surlarda.
Evet.
Çok küçükken yazmıştım onu. Bu Ceyhun'un okuduğu şiir var ya. Onu da ben yazdım.
Sen mi yazdın? Nasıl, nasıl yani ya?
<laughs> İşte bizim Carlos'la yürüyoruz mahallede, kafamız güzel. İçmişiz gene. Bir baktım böyle bembeyaz duvarın yanında kıpkırmızı boyalar. Dedim hadi yaz. Çok uzun zamandır da yazmamıştım ha.
Niye?
Bilmem. Belki ilham perim yoktu işte.
O zaman bu benim Ceyhun'la sinemaya gitmek zorunda kaldığım gece oldu değil mi bu?
Aynen öyle işte. Gitmiş, okumuş, beğenmiş. Bir de utanmadan karşımıza geçti okudu.
<laughs> İnanmıyorum ya. Ben o yazdı zannediyorum. Elimle koymuş gibi buldum hiç sevilmemişliğini.
Ben sevdanın polisi, sen kalbimin hırsızı.
Çok güzel.
Sen de çok güzelsin.
O kadar çok şey yaşadık ki. Ne bileyim bazen bana soğuk davrandığında çok üzülüyordum biliyor musun? Yani bilemezdim Kandemir abi yüzünden olduğunu.
Hayat işte ya. Hep bilmediğimiz yerlerden sınıyor ya zaten bizi. Belki de böyle olması gerekiyormuş ya. Olsun.
Aa,
Bir baksana ya sana zahmet. Sever misin?
hem de çok.
Hadi gel. İyi akşamlar. Kırmızıdan bir tane alabilir miyiz abi?
Ne iyi oldu be geldik yine.
Sakatat gibi sakatat gibi dedik. Sakatata geldik be Karlos.
Kanlı canlı.
Cansız.
Ay, cansız deme be. Dodo geliyor aklıma. Yarenim be. Biliyor musun? Ben o gece ilk kez ölen birini gördüm ha.
Ben bir kere daha görmüştüm. Anneannemi hastanede böyle son nefesini verirken.
Ölmek çok acayip bir şey be Yaren.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Yaşarken ölmek daha garip bence.
Ne yapalım? Kanıyoruz işte ya, kanıyoruz. Ne güzel söylemiş, canına kurban oldum. Cahildim dünyanın rengine kandım diye. Kanıyoruz işte.
Karlos. Kandemir abi yurt dışından dönmeden, yani biz bu tezgaha başlamadan önce ben seni çok özledim be oğlum.
Kız deli. Ben ne yapıyordum o zaman biliyor musun?
Ne yapıyordun?
Böyle nefes alıyordum. Ay burnum tıkalı.
Tamam, ben nefes aldığını düşüneceğim.
Evet, böyle nefes alıyordum. Niye biliyor musun? Çünkü sen de aynı şehirdesin. Sen de nefes alıyorsun. Böyle seninle oksijeni alayım diye.
Sana bir şey diyeceğim. Ben sensiz yapamam lan. Vallahi.
E şimdi sen de çok haklısın kendine göre. Çünkü gerçekten bensiz yapılmaz. Yani zor, bensizlik çok zor.
Ve şurada.
Oo! <laughs> Benim var ya, ağzına kokoreç veririm senin. Tabii. Şaka yaptım be. Ben de sensiz yaşayamam be kadın. Nasıl yaşayayım ben sensiz?
Uf be Karlos be ya.
Yani bana bakıp bakıp acıma öyle. Dolaşıp bir başıma geziyorsam başıboş, bu benim kendi itliğim.
İtsin sen gerçekten. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Vallahi. Bak dünyanın en tatlı itisin ha. Kurban olurum sana. Bir şey diyeceğim. Lan bizim mutlu olmamız niye imkansız ya? Biz niye böyleyiz ya?
İmkansız. Çünkü Zeki Müren yalan söylemiş olamaz. <laughs> Kız. Canına kurban olurum ha ben senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?